Merhabalar dostlar. Merak edilen Kanada'ya dair yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Anıl'la beraberiz. Kendisiyle daha önce video çekmiştik, hatırlarsınız. Takipçilerimiz biliyordur. Ee, Anıl Kanada'da okuyor. Anıl, ne zaman gelmiştin?
Ben Ağustos sonu geldim.
Yani yedi sekiz ay olmuş.
Neredeyse yedi buçuk ay oldu. Evet.
Evet, Anıl Kanada'da e, öğrenciliğe geri döndü. Aslında Türkiye'de mezun olmuştu ve Kanada'ya gelip tekrar eğitime başladı. Bu videoda Anıl'la beraber Türkiye'deki eğitim sistemiyle Kanada'daki eğitim sistemini karşılaştıracağız. Çünkü e, Türkiye'de dört yıllık üniversiteden mezun, burada da iki yıllık kolejde okuyor ve aslında buradaki okuduğu eğitim, yani aldığın kolej eğitimi de bir, bir nevi e, master degree gibi bir e, sana katkı sağlıyor. Şimdi iki ülkede de yüksek öğretimi e, deneyimlemiş birisi olarak bazı ona e, sorularım olacak. Çünkü açıkçası Türkiye eğitimiyle Kanada eğitimini merak ediyoruz, karşılaştırmak istiyoruz ve sürekli e, bu konu üzerine e, içerikler üretiyoruz ve konuşuyoruz. Burada Anıl'ın taze tecrübelerinden faydalanacağız.
Evet.
Biraz uzun bir giriş oldu, kusura bakma. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ee, nasıl gidiyor öncelikle onu, onu, onu soralım.
İyi abi.
sekiz aydır okul çalışma koşturuyorsun bayağı.
Okul, çalışma. Aynen. Aynen öyle.
Ee, keyfin yerinde mi?
Güzel. Her şey yolunda.
Güzel. <laughs> Her şey yolunda.
Havaya alışmaya çalışıyoruz. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor.
<laughs> Evet. Ama yavaş yavaş bahar geliyor, yaz geliyor.
Evet, evet.
İnşallah güzel günleri göreceğiz. Ee, öncelikle Anıl, e, ilk soruyla başlayayım hemen.
Hı hı.
Türkiye'de ne al, ne eğitimi almıştın? Burada ne eğitim alıyorsun? Oradan başlayalım ve ilerleyelim.
E, Türkiye'de bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum Çankaya Üniversitesi'nden dört yıllık.
Hı hı.
E, burada da Conestoga College'da e, Web Development bölümünü okuyorum. E, bu, bu iki yıllık bir bölüm. Toplam dört dönemden oluşuyor. Ve her dönem dört ay sürüyor. Ortalama on altı ay sürüyor. Eğer yaz tatilini katmazsak toplam on altı ayda bitiyor.
Peki e, bu sanki Türkiye'deki aldığın eğitim tamamlayıcı bir şey mi yoksa bir benzeri mi?
Aslında Türkiye'deki aldığım eğitimin e, üzerine katan bir şey. Çünkü e, bu kolejde, Conestoga College'de e, direkt e, iş e, tecrübesi gibi aktarıyorlar size. Yani iş hayatında kullanacağınız şeyleri adım adım, yazılımsal olsun, e, donanımsal olsun her şeyi e, detayına kadar e, bize e, pratik yaptırarak öğretiyorlar.
Peki ilk geldiğinde, yani ilk derse girdiğinde ya da okula başladığında ilk dikkatini çeken neydi böyle, yani farklı gelen şey?
E, ilk girdiğimde ilk olarak e, biz üniversitedeyken özellikle hocalarımız e, kodlama kısmını anlatırken genelde e, tahtaya yazarak kalemle yaparlardı. E, ka- karışık olarak bazen bilgisayarda yazardı. Burada daha çok e, slaytlar üzerinden anlatılarak e, başlangıçta örnek veriyorum bir saatte slaytlar üzerinden ders işlendikten sonra e, bizlere pratik yaptırıyorlar. Anlatılan kodu, herkesin zaten kendi laptopu var, kendi bilgisayarıyla geliyor. E, öğretilen kodu bize pratik yaptırarak bizim yazmamızı sağlıyorlar. En e, önemli farklılık buydu benim gördüğüm.
Dikkatini çeken.
Evet.
Aslında e, ders işleme ve öğretme teknikleri arasında da e, farklılıkla soracaktım ama aslında bu anlattığın o sorunun da cevabı gibi olmuş.
Evet. Hı hı.
Yani daha çok slide üzerinden ve hemen ardından uygulamaya yönelik bir eğitim var.
Evet.
Peki e, kullanılan teknoloji ve müfredat konusundaki e, farklılıklar nasıldı? Dikkatini çeken bir şey var mı orada?
Ee, özellikle müfredat konusunda şu dikkatimi çekti. Ee, genelde ben hep e, bu piyasanın içinde olduğum için e, hangi programlama dillerinin, e, front-end, back-end olsun, hangi dillerin kullanıldığını bildiğimden dolayı e, en çok bu dikkatimi çekmişti. Çünkü bize öğrettikleri e, bütün e, programlama dilleri, kodlar, işte I D E'ler olsun, e, hepsi piyasada e, şu an e, arz edilen şeyler.
Hmm.
Bundan dolayı ben e, çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Peki e, ödevler, projeler, araştırma projeleri, ben bu, biliyorum ki burada çok fazla ödev veriliyor ve özellikle araştırmaya yönelik ödevler veriyor. Oradaki farklılıklar nasıl Türkiye'ye göre?
Ee, Türkiye ile şöyle kıyaslayabiliriz. Türkiye'de e, bizim e, daha çok vize ve final e, ortalamaları çok yüksek olurdu. Örnek veriyorum, finalin bizim e, son notumuza etkisi yüzde elli olurdu. Ama verilen ödevler e, çok e, az etki ederdi bizim en son alacağımız nota. Burada tam tersi, bizim vize ve finallerimizin e, bize katkısı çok az. Asıl bize e, puan veren şeyler ödevler ve projeler. Bu bence çok iyi bir şey çünkü e, o proje ve ödevler o kadar ileri seviye ki aslında onları gerçekten de tamamladığımızda e, ben bunu biliyorum, ben bunu yapabiliyorum diyebiliyorsun. Ve e, bunun diğer büyük bir artısı da e, vize ve finale girerken bütün öğrencilerin yaşadığı o stres az oluyor aslında.
Hmm.
Çünkü e, biliyorsunuz ki vizede herhangi bir problem yaşadığınızda, belki çalışmadınız, belki sağlık probleminiz vardı. E, yüzdesi çok az olduğu için, örnek veriyorum, vizenin yüzdesi yüzde on, yüzde on beş olabiliyor. O kadar düşük olabiliyor. Ödevlerden ve projelerden toplayabiliyorsunuz.
Hmm.
Ve projelerin e, bir diğer farklı yanı da e, grup projelerinde biz e, çoğu derste grup arkadaşlarımızı biz seçmiyoruz. Hoca sistemden otomatik sınıfta kim varsa eşleştiriyor. Böylece farklı insanların e, beraber çalışmayı öğreniyorsunuz. Bize direkt iş hayatında da öyle olacak çünkü. İş hayatına girdiğimizde farklı insanlar olduğu için e, bizi kolejde buna alıştırarak piyasaya hazırlıyorlar.
Anladım. Aslında hep iş görüşmelerinde hani hep dersin ya işte takım oyuncusuyum, ekip ekip ekibin bir parçasıyım.
Hı hı. Hı hı.
Seni aslında daha okuldan buna hazırlıyorlar.
Aynen öyle.
Ve e, anlattığından e, açıkçası çok hoşuma gitti bu. E, ödevle, araştırma projesiyle aslında öğrendiğin şeyi çok iyi pekiştiriyorsun ve finale ve vizeye girdiğinde aslında bilerek giriyorsun.
Evet.
Uygulamasını yapmış olarak Peki e, derse katılım, öğrencilerin sınıftaki ve derslerdeki e, katılımları, hal ve hareketleri, aynı zamanda hocaların tavrı nasıl?
Hı hı. Hı hı.
Orada bir farklılık var mı Türkiye'ye göre?
E, Bu şu an benim ikinci dönemim bitiyor. E, ders katılımı aslında çok e, maksimum değildi. Hani karşılıklı hoca soru sorup öğrencinin cevap verdiği sadece bir tane dersimiz oldu. O da proje yöneticiliği. Onun dışındaki şeylerde genelde öyle etkileşimsiz. Hani arada soru soruyoruz tabii ama hoca soru yöneltip öğrencinin cevapladığı bir e, durum çok olmadı.
Anladım. Peki e, sınavlar çok etkisi yok demiştim az önce ama peki sınavlarda bir farklılık var mı?
Hı hı.
Yani puanlama sistemi, sınavların içeriği anlamında, soruların içeriği anlamında bahsediyorum.
Hı hı. E, burada şu daha çok sınavlar, vize ve final bizim direkt e, ezber olarak e, dediğimiz e, soruları soruyor aslında. Hani direkt olarak mantık yürüttüğünüz değil de çoğu, e, soruların çoğu şu nedir, bu nedir şeklinde.
Hı hı.
Mantık yürütmemizi ödev ve projelerden sağlıyorlar. Bu vize ve finallerde de bizim direkt neyi bildiğimizi nokta atışı yaparak e, belirliyorlar.
Net, net bilgi istiyor.
Evet, evet.
Peki e, şimdi Kanada'dasın. Bu ülkede yetmiş farklı milletten insanlar yaşıyor.
Hı hı.
Muhtemelen bunun bir yansıması da sınıfta, sınıf arkadaşlarında görüyorsun.
Hı hı.
Çok farklı insanların, farklı kültürlerden gelen insanlarla bir, bir ortamda okumak nasıl bir şey sence?
Hı hı. E Ben önceden de yurt dışında okuduğumdan dolayı aslında alışığım e, böyle şeylere ama bence güzel bir şey. Sonuçta farklı insanların farklı işlere, farklı projelere nasıl yaklaştığını görüyorsunuz. Veya o kişilerin kendi ülkelerinde e, de yazılımcı oldukları için oradaki işi nasıl yapma yaptıklarını da öğreniyorsunuz. Aslında bu çok e, yardımcı olan bir şey. Çünkü yazılım e, dünya küresel bir şey olduğu için farklı ülkelerin, farklı milletlerin bu işlere nasıl yaklaştığını, nasıl yaptıklarını görüyorsunuz.
Peki e, yarı zamanlı çalışma iznin vardı ama sen şanslısın.
Evet.
E, Kanada devleti kısa bir süre kısa süreliğine öğrencilerin çalışma izni limitini kaldırdı ve sen de bundan yararlandın.
Evet.
Okulla beraber iş hayatı nasıl gidiyor?
Okulla beraber aslında bunu daha tam tempoya oturtturamadım e, düzenli bir şekilde. Çünkü e, bu ikinci dönemde azıcık sanırsam çalışmaya daha çok öncelik verdiğimden dolayı <laughs> aynen e, azıcık derslerde şey oluyor, kopmalar olabiliyor. E, ama bence güzel oldu. Sonuçta e, programlı ve düzenli bir şekilde yapıldığında bence çok e, yararlı oluyor.
Peki e, objektif olarak cevap vermeni e, rica ediyorum.
Hı hı.
Sence hangisi? Yani Kanada'nın eğitim sistemi mi, Türkiye'nin eğitim sistemi mi? Mesela seçme şansın olsa hangisinde eğitim almak istersin?
Ben şöyle e, eğitim sistemi, ödevler, projeler ve sınavlar olarak Kanada'yı tercih ederim. Ama bizim öğretmenlerimiz, hocalarımızı e, anlatış şekillerinden dolayı daha tercih ederim. Hmm. Aslında Kanada'daki bu eğitim, e, ödev ve proje sistemini bizim okullarımıza uyarlasalar, bizim hocalarımızla beraber bence çok güzel e, sıralamaya bile gideriz yani dünyada çoğu üniversitemiz.
Çok çok iyi bir noktaya değindin. Evet, güzel bir tespit bu.
Hı hı.
Peki e, hangisi başarılı desem, yani hangisini başarılı buluyorsun? Şu anki
E, ders konusunda.
Evet evet. Yani hangi eğitim sistemi sence başarılı?
Hı hı.
Hani ben sana tercihini sordum da bir de başarılı olarak
Yani. Hı hı. Ben Kanada'yı tabii tercih ediyorum. Çünkü direkt burada bizim gör- e, öğrendiklerimiz gerçekten direkt piyasada yazılım olarak hani e, işimize yarayacak şeyleri direkt nokta atışı yaparak bize gösteriyorlar.
bu buradaki eğitimin, buradaki okulun sana gerçekten bir şey kattığını hissediyor musun?
Tabii. Yani her konuda yani yazılımsal olsun, e, bize mesela proje yöneticiliği gibi dersler de gösteriyorlar. Hani bir şirkette çalıştığımızda sadece yazılımcı olmuyoruz aslında. Bütün o şirketin organlarında bütün e, şeylerden bilgi edinmiş oluyoruz bu derslerde.
Hmm.
E, bence bu çok yararlı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Yani e, peki Türkiye'deki eğitiminden hiç görmediğin ve bu sadece gerçekten burada öğrendiğin bir şey var mı? Yani ders müfredatından bahsediyorum. Ben bunu bilmiyordum, burada Kanada'da öğrendim dediğin bir şey var mı?
E, yani ben üniversiteden sonra da çalışıp başka bootcamp'lere katıldığım için orada aslında kendime kattım. Burada sadece öğrendiğim şeyler farklı programlama dilleri öğreniyorum.
Ya,
Örnek veriyorum JavaScript'in başka framework'lerini öğretiyorlar. Romanş'ta, Romanş'ta olan e, e, piyasada. En çok onlar işime yarıyor.
anladım. Anıl, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, değerli bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle e, Kanada'ya eğitime gelmeye gelmeyi düşünenler için güzel bir kıyaslama oldu bence.
Hı hı. Evet.
Çünkü ikisini de deneyimlemiştin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Bize vakit ayırdın gene bana.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Ee, var mı ilave etmek istediğin bir şey? Bir tavsiyen, e, videomuzu izleyen takipçilerimize, gelmeyi düşünen öğrencilere bir söylemek istediğin bir mesaj ya da bir tavsiye?
Tabii özellikle yazılım alanında benim kolejimi e, tercih ederseniz veya herhangi bir kolej olabilir. E, Yazılım alanında e, okuyacaksanız size tavsiyem önceden gelmeden önce bu belki üniversitede yazılım alanında okudunuz. Eğer okumadıysanız bile belli bir altyapı yapıp gelmeniz. Çünkü burada onu fark ettim. Çoğu insan benim bölümümde gerçekten de yazılım alanında çalışıp gelmiş insanlar. Bundan dolayı e, kendinizi hani eksik veya e, yavaş hissetmemeniz için, bilgisiz hissetmemeniz için belli bir altyapıyla yapıp gelmeniz lazım. Onu fark ettim yani.
Anladım, anladım. Çok teşekkürler değerli katkıların için.
Ben teşekkür ederim abi.
İlerleyen zamanda seninle belki bir video daha çekebiliriz.
Tabii abi.
Ee, bir arada olabilir. Zaten sürekli beraberiz biliyorsun.
Evet. <laughs>
Evet, e, merak edilen Kanada'ya dair yeni bir videoyla karşınızda olduk. Anıl Kırbaş'la beraber e, Kanada ve Türk eğitim sistemini e, bir nebze olsa karşılaştırmaya çalıştık, kıyaslamaya çalıştık. Umarım e, sizler için faydalı bir e, içerik olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tüm Türkiye'ye selamlar, sevgiler.